16. sorumuz 4 farklı kutunun her birinin üzerinde eksi 3, eksi 4, eksi 6 ve eksi 7 yazılı olan bilyelerden 5'er tane vardır diyor. Melis bu bilyelerden istediği kutudan istediği sayıda seçerek bilyelerin üzerindeki sayıların toplamının eksi 16 olmasını istiyor diyor bize. Buna göre Melis kaç farklı seçim yapabilir? Bir kere bakalım. Eksi 3'ten bir tane aldığımızı düşünsek. Bir tane alsak geriye eksi 13 alması gerekiyor. Yani eksi 6'dan bir tane, eksi 7'den de bir tane aldığımızda bunu gerçekleştirebiliriz. Eksi 3'ten 2 tane alsak, eksi 3'ten 2 tane alsak kaçtayız? Eksi 6'dayız. Geriye eksi 10 kalıyor. Yanına bir eksi 4, bir eksi 6 aldığımızda bu da gerçekleşir. Eksi 3'ten 3 tane alsak böyle bir durum var mı bakalım. Eksi 9 yaptı. Bir tane eksi 7 alırız yanına. Sonra eksi 3'ten 4 tane alsak eksi 12'deyiz. Yanına bir eksi 4 alabiliriz. Eksi 3'ten 5 tane alsam olmaz. Eksi 15, eksi 1 yok. O zaman eksi 4'lere geçelim ve eksi 3'ü almayalım. Eksi 4'ten bir tane alsam eksi 12 kalıyor. 2 tane eksi 6 alabilirim. Eksi 4'ten 2 tane alsak eksi 8'deyiz. Burada eksi 8 sağlayan yok. O zaman ne yapabilirim burada? 2 tane eksi 4 daha alabilirim. Eksi 6 alsak eksi 16 yapamayız değil mi? Yanına eksi 7 de alsak hiçbir şekilde eksi 16 bu ikisini yapamıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı seçim yapabilir. Doğru yanıtımız B seçeneği.